Merhabalar sevgili akrepler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili akrepler, lütfen fincanınıza doğru odaklanın. Niyetlerinizi ve dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım enerjide neler çıkacak? Cuma gününün enerjisi güzelliklerle dolsun diyelim. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize şöyle bir açıyorum dostlarım. Ve sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen sizler de odaklanın. Şöyle bir fincanınıza doğru bakın arkadaşlar. Evet. Hazırsanız başlayalım. Sevgili akrep burçları, arkadaşım burada bir boğa burcuna dikkat etmen gerektiğini söylemek istiyorum. Şimdi boğa burcu inatçı olabilir. E sen de bu konuda biraz daha inat olabilirsin. O yüzden bu inatçılıklar bazı yaşadığın sorunları ortaya çıkarabilir. Birbiriniz aranızdaki münakaşalarda ciddi zorluklar yaşanabileceğini söyleyebilirim sevgili dostlarım. Ve burada e, yıl yazısı yazılı bir yıl, bir yıldır yaşadığınız bir aşk ilişkisinde bazı sıkıntılar yaşanmış olabilir. Sivas'ın S'si ve Adana'nın A'sı, ya sizin isminizde S var ya da karşı tarafta, ya sizin adınızda veya soyadınızda A var ya da karşı tarafta. Artık bunu siz bileceksiniz. Ve e, bu iki harften birisi varsa isimlerinizde bir yıldır yaşanılan aşk ilişkisinde burada bir evliliğe dönüşme olasılığının olma durumu ola, e, olma durumunu bizlere gösteriyor arkadaşlar. yedi çıkmış. yedi evlilik evinizden, yani yedi yedinci eviniz evliliklerden söz eder. Ve burada e, yedi rakamının çıkması da evlilik ilişkileriyle alakalı bazı durumlar olabilir. Aydınlık içerisinde çıkmış, ferah ve aydınlık olacağı bir durum olacaktır. Kalbinizi birbirinize açtığınız bir durumdasınız ve e, zaten hani Akrep Burcu kalbini açmak da çok zordur ve e, inanılmaz derecede onu çözmek çok e, zordur. Çünkü gizli ve gizemli bir kişi, kişidir. Bundan dolayı işte e, zorlanılabilir ama burada böyle bir yaşanılan bir durum var. Bir yıl yazısı gerçekten çok net bir şekilde yazılmış arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim dostlar, böyle paçalarınızı sıvamış böyle bir suyun içerisinden geçmeye çalışıyorsunuz. Şimdi zorlukların üstesinden gelmeye çalıştığınız bazı durumlar var. Hani dereye gören paçayı sıvar hesabı e, olmuş gerçekten. Ve e, ben bu zorlukların üstesinden geleceğim, zorun üzerine gideceğim ve o zorluğu e, başaracağım dediğiniz nokta var. Ama bu ilişkilerle alakalı bir durum. Tekrar yeniden ilişkilerle alakalı, e, aile içi iletişimlerde yaşanılan zorluklarla alakalı bu zorluğun üstesinden gelme ya da tamamıyla bu zorluklardan kendinizi soyutlayabilme gibi durumlar olabileceğini söylüyor. Aynı zamanda evde anne figürü biraz sizin üzerinizde baskın bir karakter olmuş olabilir ya da eğer Bir kızınız varsa ya da bir ablanız varsa baskın bir karakter olarak görünmüş ve burada sizin üzerinize baskı kurmaya çalışan birileri olarak görünebilir arkadaşım. O yüzden bunları biraz daha dikkat etmeniz gereken mevzular olarak söyleyebilirim. Söylemlerinize dikkat etmeniz gereken bazı durumlar var. Söylemlerinizi şöyle bir doğru tartarak, düşünerek karar vermeye çalışın. Ve ters dönmüş bir şemsiye, her şeyden kaçmıyorum, tamamıyla üstüne üstüne gittiğim durumlar var diyorsunuz. Yani Akrep burcu bir şeyi çözümsüz bırakmaz, bir şeyden de korkmaz, kaçmaz. O yüzden hani burada da siz bunu göstereceksiniz. Yani ben hiçbir şeyden kaçmıyorum, tamamıyla ben orada o durumu çözmeye çalışıyorum. Oluşacak tüm olaylara karşı çözüm üretmeye başladığınız bir dönemdesiniz. Düdük görüyorum arkadaşlar. Düdük acil durumlarla alakalı konularda e, böyle bir S O S verebilirsiniz. Yani bir yardım çığlığı atabilirsiniz. Hani burada bir yardıma ihtiyacım var çünkü zorlandığım bazı durumlar var dediğiniz noktalar olacaktır. Bir de ses getirebilmek arkadaşlar, dikkat çekebilmekle alakalı bir durumdur. Yani bir şeyleri ses getirebilirsiniz ve dikkat çekebilirsiniz. Zaten Akrep burcu dikkat çeken burçlardan birisiyken yani burada ekstra bir dikkat çekeceksiniz. Tüm gözler üzerinizde olacak da diyebilirim arkadaşım. Ve e, burada bir düğmenin olması, bir, e, bir şeyleri onarmak ve e, hazır hale getirebilmekle alakalı, hazırlıklı, hazır hale getirebilmekle alakalı bir durum sevgili dostum. O yüzden şu aralar bir onarım sürecinde olabilirsin diyor. Uluyan bir kurdun olması da tabii ki e, burada hızlı bir organizasyon olabilmekle alakalı bir durum. Ailenizle ya da etrafınızdaki insanlarla bir anda organizasyon içerisinde olabilirsiniz ve bu organize e, durumun içerisinde liderlik yapabilirsiniz e, sevgili e, akrep burçları. Çay koyuyorsunuz. Yani burada misafirleriniz olabilir arkadaşlar. Bir de hani e, demlendim, oldum, piştim ve ben etrafımdaki insanlara da kendi öğrendiklerimi, hayata dair edindiğim tecrübeleri anlatıyorum diyeceksiniz. Edindiğiniz tecrübeleri karşınızdaki kişilere anlatarak onların yanlış yapmasına, e, yanlış yapmasını engelleyebilirsiniz arkadaşım. Ve e, giden birisine gitme demek istemişsiniz ama hani gururunuzdan belki de sustuğunuz durumlar olabilir. Olabilir. Akrep burçları dedi ki gizemlidir. Ee, yani kim ne yapmak isterse yapabilir. O sadece sessizce izler ve ne yapması gerektiğine kendi karar verir. Ve burada giden birisine gitme dememişsiniz ama gitmesine de üzülmüşsünüz açıkçası. Hani bu bir evlat olabilir, bir ilişkide bir kişi olabilir.
E, ya da işte aile bireylerinden birisi olabilir. Hani içinizde belki de o konuda ukde kalan bazı durumlar olmuş olabilir. Yani belki vefat etmiş bir kişi de olabilir. Yani hepimiz vefat eden insanların gitmesini, hayatımızdan gitmesini istemeyiz. En azından biri, <laughs> birazının yani. Ee, ve e, böyle bir durum olmuş olabilir diyor. Sizin içinizde e, çok erken gitti dediğiniz birisi olabilir. Ve bir de arkadaşlar bir kundakta bir bebeğe böyle bir sarılmışsınız ama böyle hani göğsünüzde değil karnınızda tutuyorsunuz böyle. O kundaklı bir bebeği karnınızda tutuyorsunuz. Şimdi e, demek ki sizin karın çakranızda bazı sorunlar olabilir. Karın çakranızı yenilendirme, yenilemeniz lazım diyor. O çakraları açmak çok basittir aslında ya. Bunlar için para vermenize gerek yok arkadaşlar. Yani kendinizce yapabilirsiniz. Ellerinizi şöyle bir dakika bir ısıtın ve sonra şöyle çakra, yani sağ elinizi karnınıza doğru koyun arkadaşlar. Ve orada e, söyleyin. Kendi özgüvenimi artırıyorum ve işte hayatıma olumlu enerjileri çekiyorum diyerek her gün üç dakika, beş dakika bunu yapsanız zaten hani kendiniz için size iyi bir olumlama olarak geri döner yani. Bu, ya vallahi üzülüyorum ya, bunlar için binlerce para veren insanlar var. Yani ne gereği var? Ve e, kalp kırıklıklarınızı onaracaksınız arkadaşlar. E, ve bu kalp kırıklıklarıyla alakalı konularda da e, birileri sizden özür dileyebilir. Hani bu özür dilemeyi kabul edersiniz etmezsiniz o size kalmış bir durum. Kişinin isminde veya soy isminde Edirne'nin E'si var. Ve ayın on üçü çok önemli. E, özellikle akrep burçları bu ayın on üçüne biraz daha dikkat çekiyor diyor. Bu ayın on üçünde e, yaptığınız, karambole yaptığınız bir işi şansa bırakmayın diyor. Ele almaya çalışın. Çünkü şansa bırakırsanız eliniz boş dönecek diyor. Bir şeyleri şansa bırakmamaya gayret gösterin arkadaşlar. Tamirat, tadilat gibi işlemler olabilir hanenizde, evinizde. Diş sağlığınıza özellikle dikkat etmeniz gereken bir durum. Azı dişlerinize özellikle dikkat edin. yirmilik dişlere dikkat edin. Bu konuda dikkat çekiyor arkadaşlar. Ve yürüyen bir elbise görüyorum. Ya biz böyle hani görüyoruz sembolleri falan da böyle acayip komik oluyor arkadaşlar. Yani sizler de böyle keşke bizim görebildiklerimizi görebilseniz. Bazen öyle bir gülmek istiyorum ki kendimi zor tutuyorum. Yürüyen bir elbise arkadaşlar kendinize bir statü alacağınız bir durum olacaktır. Bir kalite anlayışınızda değişiklikler yaşayabilirsiniz. Statü, birim değişikliği, iş hayatında yükselme gibi durumlar, kalite alma gibi durumlar olabileceğinden bahseder bizlere. Ve e, burada Bir at, atın üzerinde bir kuş var arkadaşlar. Böyle bembeyaz bir güvercinin olması. İnşallah nasibiniz, kısmetiniz size gelecek diyelim. O beyaz atlı prens ya da prenses sizin hayatınıza giriş sağlayacak haberiyle birlikte geliyor. Yani öncelikle size karşı hissettiklerinde böyle bir ufaktan bir sezdirecek. O haberi siz alacaksınız, o gizli haberi ve sonrasında o size gelecek diyor. Şu aralar gribal enfeksiyonlara bakın. Boğaz ağrılarına biraz daha dikkat edin arkadaşlar. Virüs etkileri falan gibi durumlar olabilir. Dikkatli olun lütfen. Ve çantanızı görüyorum. Küçük bir çanta var arkadaşlar. Çanta bilgi ve donanımlarla alakalı konulardır. Bir kişiye, özellikle bir erkeğe kendi bilgilerinizi, donanımlı olduğunuz ve tecrübe ettiğiniz bir konuyu konuşuyorsunuz. Fakat kişi böyle lay lay lom, yani bir şeyi anlamayı pek istemiyor belli ki. O yüzden e, burada bu kişiye karşı kızabilir ve hani tamam artık sana hiçbir şey söylemek istemiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. E, sitem edebilirsiniz bu kişiye karşı. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim ki destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ediyorum sevgili akrepler. Sağ olun, var olun. Tabağımı da sizler için göstermek istiyorum. Bakın tabağıma da odaklanın. Hemen onun da yorumlarını sizin için yapacağım arkadaşım. Evet. Gördüyseniz burada şöyle söylemek istiyorum. Elinize bir asa almışsınız. Diğer elinizde de böyle bir hani Keloğlan'ın şeyi vardı ya, böyle bir çıkını vardı, böyle e, sopanın ucuna böyle bir şey takıyordu. Aynı onu görüyorum arkadaşlar. Öyle elinizde de çıkınınız var arkadaşlar. Her şeyi toparladım. Ben akıllandım. Ne olduğunu gördüm. Gerçeklerin farkındayım dediğiniz yerde burada sevgili dostlarım artık hani ben erdim ya dediğiniz kısma gelmişsiniz. İşte o kısımda da kendinizce artık hayata farklı bir bakış açısıyla ilerlediğiniz durumlardan söz ediyor olacaktır. Ve burada bir hamam böceğinin olması bir şeyler midemi bulandırıyor. Görüyorum her pisliğin peşindeler. Yani bir e, kurbağayı gül bahçesine koyun, yine gideceği yer çamurluktur arkadaşlar. O yüzden herkese değer verirken bir tık daha düşünmek gerekir. Burada da diyorsunuz ki herkese değer verdim, tepeme çıktılar ama üç kişiye özellikle çok değer vermişsiniz arkadaşlar. Bu üç kişi sizin hayatınızdaki iki kişiyi çok etkilemiş. O yüzden siz de bu e, kişileri görmüş ve diyorsunuz ki evet ben o etkiyi gördüm, tepeme çıkardım ama artık o tepemden de indirmesini iyi bilirim diyorsunuz.
Ve burada tarihi ve kültürel dokusuyla önemli olan yerleri gezebilirsiniz arkadaşlar. Sanki tapınaklar gibi görüyorum ben burada. İşte tapınaklar, kiliseler, işte farklı cami yerleri gibi düşünebilirsiniz. Tarihi dokusuyla önemli olan yerleri keşfedebilir ve onları izleyebilirsiniz. İkizler Burcu'yla aranızda iyi bir ilişkiler olabileceğini söyleyebilirim. İkizler Burcu'nda dikkat çekiyor çünkü e, belki de yükseleni ikizler olan bir kişiyle alakalı E, güzel, önemli e, durumlar yaşanılacaktır. Aydınlık içinde çıktığı için süreç güzel olacak. Birbirinizi şekillendirdiğiniz bir dönemde olacaksınız sevgili Akrep Burcu. Peki bize kartlarımızda neler söylüyor? Onun da yorumunu sizin için yapmak istiyorum sevgili akrepler. Bakalım, şaman kartlarım en sevdiğim kartlardır. Sizlere neler söyleyecek? Hemen onun için de yorumumu yapmak istiyorum. Ve burada diyor ki spiritüel deneyimlerinden feyz almaya başlayın. Çünkü spiritüel anlamda su enerjisi taşıyan her bir burcun içinde spiritüel bazı gelişmeler yaşanır. Sizin de hayatınıza belki rüyalarla, belki etrafınızda çıkan konuşmalardan dolayı ya da işte bazı bir şarkı dinlersin, hemen hop bir anda böyle aklına bir şeyler gelir. O işareti fark etmen gerektiği yerde seni uyarıyor diyor. Otoritenizi gösterecek idareyi ele alacaksınız. Çünkü dedik ya size bir organizasyon oluşturacak ve oradaki liderliği siz ortaya koyacaksınız demiştik. Gerçekten fincanımda kartlarım o kadar uyumlu çıkıyor ki ruhunuzun sesini izlediğiniz ve içsel gücümde, içsel enerjimde neler oluyor bunu keşfediyorum dediğin yerde bir yolculuk başlatacaksın. Düşsel bir yolculukta çıktığın yerde bir şeyleri fark etmeye başlayacaksın. Duygularla özellikle nasıl bağ kurulur onu fark ettiğin bir dönemde olacaksın sevgili Akrep Burcu. Duygularına yön verdiğin, aynı zamanda niyetinin ve yarattığın her bir olay konusunda kendine yeni bakış açıları kazandırarak yeni bir sürecin başlamasına sebebiyet verebilirsin. Bu senin için önemli bir süreç olacak çünkü eskiyi bıraktığın ve dinlendiğin bir durumdasın. Ben artık eskiyle alakadar değilim ve artık dinleniyorum. Dinlenme evresindeyim. Herkese aynı olmak zorunda değil. Herkesle birlikte bir şeyler yapmak zorunda değilim. Tek başıma da mücadeleyi e, yaparım. Çünkü ben e, hayatımda bir ışık oluyorum. Ben bu hayatın ışığını kendime çekiyorum diyorsun. Korkularınızın ve arzularınızın izini sürdüğünüz, korkularınızın üzerine gittiğiniz ve onu başarıyla yenmeye başladığınız bir dönemdesiniz. Hiçbir şey artık korktuğunuz gibi olmadığını fark edeceksiniz sevgili Akrep Burcu. Korkularınızı yenerek hayatınızdaki mücadeleyi devam ettireceksiniz. Tohumlarınızı büyüttüğünüz, ektiğinizi biçtiğiniz bir dönem zaten bu dönem arkadaşlar e, tutulmaların olduğu bir dönem olduğu için bizi zorlasa da yapmamız gereken şeyleri güzelliklerle yapmaya başlayacağız. E, sadece dilimize, yapacağımız şeylere e, dikkat edelim. Dedik ya, ektiğimizi biçtiğimiz dönemdeyiz.
İçinizdeki bilgiyi onurlandırın çünkü çok bilgili dedik ya, donanımlı bir yapınız var. İçinizdeki bilgiyi de onurlandırarak etrafınıza yaymaya, bir öğretmen edasında yaymaya devam edeceksiniz. Yeni bir yöne ilerleyeceksiniz. Hayatınızda bazı yönler bazen doğru olmayabilir. Siz bu yönlere yön vererek, yani bu yönlerde e, değişiklikler yaparak hayatınızda e, farklılıkları oluşturacaksınız. Kendiniz için yeni bir süreci başlatacaksınız arkadaşlar. Yenilik, tazelenme gibi konular sizin hayatınızda çok önemli bir rol oynamaya başlayacak. Ne kadar çok yenilik e, pek içinize sinmese de ama ilerleyen zamanlarda bu yenilikler sizin hayatınızda önemli bir yere sahip olacak. Ve diyeceksiniz ki iyi ki yapmışım yani. Böyle durumlar olacak. Şimdi haftanın enerjisi için sizin için üç tane kart seçeceğim. Seçtiğim kartlardan birisi size bir enerji verecek. Bakalım bu anahtar enerjiler neler? Onları görelim sizin için. üç tane kart seçmenizi istiyorum ve seçtiğiniz kartlardan bir tanesi size bakalım ne söyleyecek. İlk kartı seçenlerle başlayalım. Yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor. İnşallah anka kuşu ve dönüşüm dediğimiz yerde anka kuşu ne, nedir? İşte ee, yanan bir kuş gibi düşünebilirsiniz siz onu. Ateş gibidir, böyle ateş topu gibidir ve değişimi, e, değişim için küllerinden yeniden doğmak diye adlandırırız biz orada. Siz de küllerinizden yeniden doğacaksınız. İkinci kartı seçenler, İsteğinden vazgeçme. Umut vardır ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etmemelisin. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sen de ilerleyeceksin ve sevineceksin. <coughs> Vazgeçme. Hayatın boyunca bir şeylerden vazgeçmek e, seni zorluyor sevgili akrepler. O yüzden vazgeçmek sana yakışmıyor. Ve üçüncü kartı seçenler içinse neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet etmelisin. Senin küçük gördüğün işin ya da görevini dosdoğru yaptığında ruhun yükselir. İtibar ve yükseliş göreceksin. Dedik ya yürüyen bir kıyafet var diye. Aynen ondan bahsediyor arkadaşlar. Bu kadar olur yani, her şey birbiriyle bu kadar uyumlu çıkar. Ve sevgili akrepler, yükselen akrepler, ay burcu akrep olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum. Beni sabır ve güzelliklerle dinlediniz. Ee, benimle birlikte burada oldunuz. Sabır ettiniz. Sağ olun, var olun. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki biz nerede görüşeceğiz? Tabii ki her zaman olduğu gibi YouTube kanalında Fal Hanem'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.